Evet arkadaşlar, bugün sizlere füze silosu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle sizlere bir adet mavi kart lazım. Bir de yirmi altı radyasyon ve üzeri lazım. Ee, şöyle diyeyim sizlere. Ben modlu sunucuda oynadığımdan dolayı bu radyasyonla radyasyon yemeyeceğim. Ve yanınızda bolca şırınga olmasını öneririm ya da birden fazla kişi oynuyorsanız birden fazla kişi gelebilirsiniz. Şimdi şu gördüğünüz büyük kırmızı kulenin yan tarafındaki şu kulübe. Buna giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada mavi kart yeri var. Bunu okutuyorsunuz ve yanındaki butona E'ye basıyorsunuz. Kapı açılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada biraz yavaş oynamanızı tavsiye ederim. Hani sırayla katları ine ine. Ee, öyle yapalım. Botları temizleye temizleye yavaş yavaş inelim. Botları da sırayla sayarız. Bu birinci katta bir tane var şu an. Sıfırıncı level'dayız. Bir. Gördüğünüz gibi burada bir tane küçük sandık. Sandıkları zaten sırayla alabilirsiniz. Burada bir sandık daha. Biraz lagım var ama önemli değil. Gördüğünüz gibi üç bot oldu. Sırayla iniyoruz. Bu şekilde lootlaya lootlaya inebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sandık daha burada, bir sandık daha burada, bir sandık daha burada. Hani bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi buradan gördüğünüz gibi bir sandık daha ayrı keza burada. Bir dakika. Tamam. Burada asansör var. Asansörü çağıra basıyorsunuz, E'ye basıp asansör geliyor. Hemen birinci kattan bir alt kata inelim. Basıyoruz asansöre bir alt kata. Sırayla katları lootlaya lootlaya gitmeyi göstereyim mi? Bir bot daha burada. Gördüğünüz gibi bir sandık daha burada var. Aynı keza buradan devam ederseniz devam ediliyor. Şimdi buradan devam edelim. Siz de görmüş olun. Füze silosunun burasına geldik. Buradan bir alt kata ineceksek şuradan atlayıp inebiliriz. Veya asansörden devam edebiliriz. Biz buradan atlayalım. Buradan devam ediyoruz. Burası zaten direkt zemin katın bir alt katı. Gördüğünüz gibi eksi beşinci kattayız. Çoğu lootlar burada zaten.
Üst katta bir kat daha var bu arada. Biz direkt main karta ineceğiz. Hani hızlı hızlı inmeyi gösteriyorum. Siz katları sırayla gezebilirsiniz. Problem olmaz. Buranın bir alt katı daha var. Oran main zaten. Kırmızı kartı oradan alacağız. Buradan üstten alt kata geliş yeri. Burayı göstermedim. Şimdi buraya da göstereyim. Şu olduğumuz yer main bu arada. Kartı nereden alacağınızı soracaksanız onu gösterelim. Ee, tam olarak neredeydi bakalım. Burada. Şu bilgisayar masasının e, kırmızı bir bilgisayar var. Bunun hemen yanında gördüğünüz gibi kırmızı giriş kartı yazıyor. Bunu alıyorsunuz E'ye basarak. Ee, esas loot burada. Şimdi buradan yukarı doğru çıkarken lootlamadığımız yeri de göstereyim. Ben direkt en alt kata indim. Ee, nasıl üst kata da loot... Arkadaşlar buradan kırmızı kartı aldıktan sonra videoyu böldüm burada. Buradan hemen şu kapıdan çıkıyoruz. Biraz üste ilerleyeceğiz. Eksi ikinci kat top floor olan asansörü bulup yukarı çıkacağız. Eksi dörtteyiz. Buradaki botları temizledim ben. Ee, eksi üç. Devam ediyoruz. Eksi iki. Bakın eksi ikide admin office yazıyor. Bunun tam karşısında level iki yazan, e, eksi level iki yazan çağırıyoruz asansörü. Ve üste basıyoruz top floor'a. Yukarı çıkacağız. Buradan geldik. Tamam. Bir kat daha yukarı çıkacağız. Tamam, botu öldürdük. Şimdi buradan yukarı çıkmayı göstereyim. Buradan devam ediyoruz. Buradan soldaki kapıyı görüyorsunuz. Buradan bilgisayarın başına oturun. Kapının önüne bakın. Şimdi bu iç taraf, iç tarafla işimiz yok. Dışarıya bakacağız. Main loot. Dışarıya, heh, altta, pardon. Gördüğünüz gibi kapının önü en altındaydı bunun. Ee, Silo exit iki. Kapının önünde şu anlık karanlık zaten. Kimse gözükmüyor. Exit dedim. Buradan çıkmak için şu kapıya bastığımızda dış kapı açılıyor gördüğünüz gibi. Sağınıza solunuza bakıp dışarıya rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. E, main'den çıkması bu şekilde. Kapıyı açmak üst taraftan mavi kartla. E, zor bir yanı yok. Bilginiz olsun. E, YouTube'da bu videoyu detaylı olarak anlatan yoktu. Ben çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.